Tamam mısın?
Evet.
Açtın mı?
Açtım.
Yemin et.
Vallahi
Vallahi açıldı, ışıklar da yanıyor. İyi, hoş geldin. <laughs> Onun için bitmez yani. Bedri Usta aslen Mardinlidir. yedi yaşından beri Mardin'den Adana'ya gurbete çıkan bir çocuk Bedri Usta. Fakir bir ailenin çocuğu olduğu için e, babamın da bir akrabası Adana'da yaşıyordu. yedi yaşındaki millet ilkokula giderken ben gurbete işe çıktım. Adana'daki akrabamın yanına geldiğimde eğer benim akrabam kuyumcu olsaydı ben de kuyumcu olurdum. Adam kebapçıydı, ben de kebapçı oldum. Yani bu mesleğe benim tercih ettiğim bir şey değil, kendim içinde buldum. Ha iyi ki de bulmuşum. Bir daha dünyaya gelirsem bu sefer gönüllü olarak yine bu işi yaparım. Çok güzel bir iş çünkü. Onun için yedi yaşındayken oraya geldim. Bir sene falan onlarda kaldım. Sonra dedim ki çalışan ustalara falan, siz dedim nerede kalıyorsunuz dedim. Adana'da dedi Hürriyet Mahallesi var. Günübirlik e, insanlar orada kalıyor. Mesela gidiyorsun akşam on kişiyle yatıyorsun. on kuruş veriyorsun. Hiç kimse kimseyi tanımıyor. Sana verdiği bir battaniye, bir de sünger, yastık da yok. Pantolon ceketi yastık yapıp öyle yattım bir yer. İki sene falan da orada yattım böyle. Hiç tanımadım on kişi her gece yatıyorum. Hiç kimse kimseyi tanımıyor zaten. Her gün farklı adamlar. Üç sene sonra bizim akraba dedi ki ne? İki gün sonra dedi ki baban evi Adana'ya getirdi. Allah Allah, ne zaman getirdi dedim. İki gün önce getirdi. İyi dedim, o zaman adam gideriz artık eve dedim. İyi dedim. Neyse geldi beni aldı. Barbaros Mahallesi'ne, Adana Barbaros Mahallesi var. Yeni kurulmuştu o zaman. Gittim evi oraya getirmişler. İşte kardeşlerim gelmiş, annem gelmiş, babam gelmiş falan. Sonra şimdi bir gece kondudan kalkıp da oraya bir aile yuvasına gidince bir tuhaf oluyorsun böyle. İşte deterjan kokan yataklar, duşlar, banyolar falan falan. Böyle kendimi cennette falan buldum. O da çok sürmedi. Yani yokluktan olması gerekir. Babam da işte sabahleyin işe gidiyorum, akşam eve geliyorum. Aldığım yemeği de her gün ona veriyorsun. Eğer bir gün bisikletin bozulduysa, sinemaya gittiysen, bir simit aldıysan, bir şey ekstra bir şey yaptıysan, parayı harcadıysan seni o gece eve almıyor. Git diyor parayı getir. E dedim harcadım, harcamayaydın diyor. Sonra dedim ki ya, ya ben sana niye paramı veriyorum ya? Hani niye, ne gerek var? Sonra baktım olacak gibi değil. Biraz Adana'da Atatürk Parkı'nda falan da yattım. İşte param olmadığı zaman gidip parkta yatardım. Eve gitmezdim. Biliyordum artık almayacağını. Hiç yormuyordum kendimi oraya kadar. on yaşına falan geldim. Dedim ki artık bir de ben de şeye gideyim dedim. Tek başıma geldim İstanbul'a. Bir kebapçıda böyle gittim işte iş arıyorum. Camda yazıyor işte kebapçı ustası alınacak diye. Gittim dedim size usta lazımmış. La yürü git dedi, sen her tarafı usta olsan ne olur dedi. Beni beğenmedi, işe almadılar. Sonra üç gün sonra yine oradan geçtim. Sokakta yatıyorum yine bu aralar. Baktım bulaşıkçı alınacak yazıyor. Usta olmama rağmen bulaşıkçı olarak. Gittim dedim bulaşıkçı lazım mı? Dört kişi kolumdan tuttu, bulaşığına birikmiş ama beni attı içeriye. Bir zihniyet şuydu yani. Gençlere de örnek olsun diye anlatıyorum. İş seçmeyeceksin abi. Madem ne yaptığını biliyorsan, Dedim ben bu ustayım zaten. Buraya bulaşıkçı olarak girerim. Sonra usta giremez, onun yerine geçerim ben. Oraya on yaşında bulaşıkçı olarak girdim. altı ay sonra ben orada usta oldum. Usta ayrıldıktan sonra dedim ki ben ustayım. Nasıl yani? Vallahi ben ustayım dedim. Geldim siz beni almadınız. Bulaşıkçı olarak girdim. İstersen bir deneyelim dedim. Beni bir ocağa soktular. İşte böyle Bedri Usta'nın hikayesi böyle başladı. Ben otuz altı senedir burada dükkanım var. Son on senedir herkes beni tanıyor. yirmi altı sene önce kimse beni tanımıyordu. Çünkü sosyal medya yok. Nereden görecek seni? Buraya ortalama yedi yüz sekiz yüz kişi geliyor günde. Bunun üç yüzü seni görmek için geldik diyorlar. Bazısı bile özür diliyor. Senin böyle olduğunu ben inanmıyordum. Gördükten sonra özür dilerim diyor. Ben sırf sen acaba öyle misin değil misin diye bakmaya geldim diyor. Yemeği yedikten sonra söylüyor. Sonra diyor ki özür dilerim diyor. Sen ondan da iyiymişsin diyor. E dedim orada neyse burada o olmam da. Televizyon programı yapıyorum. Ya diyor orada neyse burada da oynarsa. Ya aynı adam dedim. Başka bir adam yok ki zaten. Özellikle kapıya gelip benim işe ihtiyacım var diyen adama daha çok büyük saygım var. Adam buraya ekmek istemeye geliyor kapıya. Buraya kim gelirse gelsin, iş isteyen herkese ben iş veriyorum. Elemana ihtiyaç olmasa da veriyor. Ama sosyal medyadan eleman lazım mı diyor, lazım diyorum. Kaç para maaş veriyorum dedi. Hala dedim bir daha bir yok. Adam bir de orada kaç para vereceğimi soruyor. Kaç saat çalışacağını soruyor. Ondan bir olmayacağını biliyorum zaten. Senin gelmene gerek yok diyorum zaten. Ne ödüyor vereceksin? Ya bir hafta çalış, vermedim, beğenmedim, yemeğe gidersin. Babası yanımdayken dedi ki benim bir oğlum var. Kötü alışkanlıkları var dedi. Şu var dedi, bu var dedi. Tam sana getir bana dedi. Adamı getirdim böyle baktım. Düzgün bir çocuk. Aldım. Sadece birinin dokunması lazım. Başladı işe. altı ay yemin ediyorum çilek gibi çalışıyordu. Bir kusuru yok. altıncı aydan baktım bir gün ana baba günü baktım ayakta duramıyor. Bir şeyler içmiş yine. Çağırdı bunu. Gel dedim babacığım. Aldım ofise götürdüm. Sen dedim ki ne? Çok yoruldum dedim. Sen bugün git dedim. Yarın sabah erkenden gel dedim. Cebine de harçlık koydum. Böyle onu mahcup edeceksin bak. Öyle insanları kalkıp da kötü söz söylemeye, kızmaya, bağırmaya, çağırmaya gerek yok. Zaten o adamı işe alırken öyle olduğunu biliyorsun. O adam üç günde beş günde vazgeçemez ki o alışkanlıklardan. Zamanla geçecek. Sabahleyin sekizde geldim kapıda böyle duruyor. Abi kusura bakma dedi. Olsun dedi, bir daha olmasın dedim. Öyle. Hala da çalışıyor. Ya insan kazanmak çok zor. Adam kovmak çok zor. Yani işe gelme. Bu adamlık değil ki bu. Sen o adamı, bir insanı kazanmak çok önemli. İdare edecek. Sen adı, senin ismin ne? Ben burada neyim? İdarecisiyim değil mi? İdarecisin. Sen adı bir kere idareci. Adamı idare edeceksin ya. Yoksa sen niye o sıfatı vermişler? Öyle bir şey yok. İdare edeceksin. Bir, iki, üç, dört bunların hepsini idare edeceksin. Ha geçen gün de video yaptım. Personel geldi dedi ki abi beni şef kovdu. Niye kovdu sen dedim. Ben dedi geldim de dedi ayaküstü atmışım dedi. Saygısızlık yapmışım dedi. Ayağa kalkmamışım dedim.
Sen dedim çalışma alanın yerinde mi yaptın yoksa dedim dinlenme yerinde mi yaptın personel? Dedi ki abi dinlenme yerindeydim. Çağır lan şef, şefi dedim. Sen dedim personelin dinlenme yerine niye giriyorsun? Sen personel, onun adı dinlenme yeri. Sen oraya gittiğinde o adam kalkmak zorunda değil. Onun dinlenme yeri. Sen niye oraya gidiyorsun? O kalksa bile sen elle kalkmayacaksın, gitmeyeceksin. Oraya da gidiyorsan görmeyeceksin kardeşim dedim. Sen de işine bak, sen de işine bak. Sen de bir daha dedim insanın özel alanına girme. Adı dinlenme yeri ya. O adamın dinlenme zaten orada akşama kadar ayakta bırak, orada bir yarım saat bir kaytaracak. Orada keyfine bakacak, uzanacak. Sana ne? Ben bile bazen dinlenmeye gidiyorum orada. Gidip yanına oturuyorum. Sakın biri kıpırdamasın diyorum. Ben de gidip yanına oturup lak lak yapıp geliyorum yani. O adam ben orada tamam saygı iyi bir şeydir ama orada saygı göstermek zorunda değil yani. O an görmemiş olabilir, dinlenmeyebilir, dalmıştır, sigara içiyor, keyif yapıyor, bir şey yapıyor, sana ne? Adana kebabı nasıl olmalı? Her kebapçı yazan bir her Adana kebapçı diyen adam bir kere kebapçı değil. Bu birincisi. İkincisi her parası olan da gidip kebapçı dükkanı veya yemek sektörü açmasın diyorum. Çırağı olmadan işin ustası olamazsın diyor Bedri Usta. Parayı bulan adam gidip kebapçı açacağım diyor. Restoran açacağım diyor. Müteahhit inşaat yapıyor. Alttaki dükkanı diyor buraya kendime alayım kebapçı yapacağım. Tamam da sen ne yapacaksın kebapçıya? Sabah üçte işe gelmedi ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Dükkanı mı kapatacaksın? Adana kebap bir kere dişi etinden olmaz. Koyundan olmaz. Koyun kokuyor çünkü. Koç olacak. Yani yirmi yirmi iki kilo bir koç eti. Ee, içine baharat girmez Adana kebabına. Baharat yok. Tuz, toz biber. Bir de Karahisarlı dediğimiz Karahisarlı kök biberi. Burada kapri diyorlar. Biz orada Karahisarlı kök biberi diyoruz. O da yazın ucuz olduğu için çok koyuyorduk. Kışın pahalı olduğu için koyamıyorduk. Onun için <laughs> o varsa Karahisarlı kök biberi. Herkes Adana kebabı deyince baharat olmaz. Kuyruk yağı. O da bir de etin eğer zaten e, kaburga üstünü falan yağlı oluyor. Onları elden çekiyorsan kuyruk yağına da gerek yok. Çünkü dediğim gibi kendi yağı yetiyor bazen. Güzel onu elde de çekersen de. Bir de kebapçılar çoğu mesela adam iki yüz kilo satıyor diyor, bizim etler hepsi el kıyması. Yalan. Nerede ya? iki yüz kilo nasıl çekeceksin ya? yüz kilo etin içinden on beş yirmi kilo çekersen öp başına koy. Gerçek el kıyması kebabını, zırh kebabını bir kişi yapar. O da sokakta, tablada. Çünkü adam zaten makinesi yok. Mecbur elde çekecek yani. İnsan zaten makine yok çünkü. Gerçek olan ama bütün restoranların hepsinin yüzde sekseni makinedir, yüzde yirmisi el kıymasıdır. Bir de dünyada Adana kebabının patentini alan adam da benim. Mesela var çünkü ben otuz, otuz sene mi, otuz beş sene önce Yunanlar Antep baklavası bizim diye patentini aldı. Şu an baklava Yunanların. O arada kebap da bizim dediler. Dur bakayım ne yersen ne oluyor dedik. Şimdi bu coğrafi işaret olduğu için şahsa verilmiyor. Biz Adana Ticaret Odası'yla beraber Adana kebabın patentini Adana'ya kazandırdık. Şu an Gidip o patentini burada Adana kebabı menüye yazman için gidip Adana Ticaret Odası'nda patenti alman lazım. Mesela şu bildiğin çok ünlü restoranlar var Türkiye'de. Neye gitmiyorlarsa kendilerine mi yediremiyorlar, gururuna mı bilmiyorum, gidip bir patent almıyorlar. Mesela kendi menülerine kebap yazamıyorlar. Yok şu kebap, yok bu kebap, yok bu kebap yazıyorlar ama adını ismini koyamıyorlar. Yazamazlar vallahi, gidip belge almasa bak burada sesleneyim, yakar mısın? Küçük esnafa serbest ama büyük esnaf yazamaz. Küçük esnaf istediğini yazabilir. Zaten ayakta durması için ne gerekiyorsa yapsın. Ama büyük esnaf ya bir gidin beş on bin lira verin bir patent alın, ölmezsiniz ya. Ne olur yani. Bu mesleği ben kendim tercih etmedim, kendim içinde buldum ama bir daha dünyaya gelsem yine bu işi yapacağım dedim. Sebebi ne? Çünkü seni arayıp da bulamadığın insan sana geliyor. Güzel, çok güzel bir etrafın oluyor, çok güzel bir çevren oluyor, çok güzel insanlarla tanışıyorsun. Ama esnaf adam da çok şımarmayacak, o insanları tanıyor diye şu benim arkadaşım, bu arkadaşım falan demeyecek. Onlar buraya geliyorsa yemek yemeye geliyor, işi bitirmek için buraya gelmiyorlar ki. Burada bir şey istemeyeceksin. Ben bunu her zaman söylüyorum. İşte şu senin arkadaşın diyor, bu ünlü senin arkadaşın diyor, bu senin arkadaşın. Yok kardeşim, ona tabelanın arkadaşı. O Bedri Usta tabelası yandığı sürece onlar her zaman prim yapar. O tabelanın işi söndüğü zaman geçmiş olsun. Şımarmayacaksın, tabelana sahip çıkacaksın. Şu benim arkadaşım, bu benim arkadaşım, bu bana geliyor. Hava atmayacak, öyle bir şey yok. Bu meslekte geçen de yine video yapmıştım. Herkes gelen müşteriye diyor ki ne bu bizim misafirimiz. Ne misafiri ya? Paralı adam nasıl misafir oluyor? Onlar müşteri kardeşim. Para aldığın herkes senin müşterindir. Para almadığın insan senin misafirindir. Öyle bir şey yok. Mecazi anlamda bizim misafirimiz. Müşteriler geldi deseniz ne oluyor? Ayıp mı oluyor? Yok, müşteri zaten. Parasıyla gelip yiyip içip gidiyor. Yoksa ne yapacak işi tam dedi, burada bir şey yok ki. Zaten bunu normal mutfakta çalışan pat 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 hepsini kırdı. Bak mutfak çok yumuşak bir yer değil. Mutfak biraz sert bir yerdir. Sert olması gerekiyor. Çünkü yoksa ustasından korkmayan hiçbir çırak usta olamaz. Yani korku dediğimde dayak tekme değil. Adam saygı yani. Yani ustasına saygılı olursa, çekinirse o adam o zaman başarılı olur. O zaman ne yapalım? İçeride lay lom lom yaparım akşama kadar, iş ne olacak? Öyle bir şey yok. Eğer öyle çok şey yaparsan çayını kendin alırsın. Kömürünü kendin dökersin. Kimse senin bir şey anladı mı? Onun için bunları çırak ayrı, usta ayrı. Herkes yerini bilecek abiciğim. Şimdi bazı bir yere gittim ben, bir konferansa gitmiştim, böyle sohbet ediyorum. Öğrenciler falan var. O da gastronomi bölümü okuyor. Ya dedi şefim dedi bir soru sorabilir miyim? Dedim ben şef değilim, ben ustayım. Sor, sor dedim. Bütün dedi ustalar şefler dedi sakala kızıyor dedi. Bütün ünlü şefler sakallı dedi. Lan s- dedim sen de benim yaşıma gel, benim yaptıklarımı yap ki sen de sakal bırak. Şimdi her şey bitti, o mu kaldı dedim yani. Tek derdin sakal mı yani?
Daha yirmi yaşındaydın, garsonda mı okuyorsun? Sakalıma takmışsın, Somer'in sakalına takmışsın, Mehmet Şef'in sakalına takmışsın. Sana ne sakaldan? Sen de benim kadar elli sene bu işi yap, sen de sakal bırak. elli dört yaşındayım, kırk yedi senedir bu işi yapıyorum. Yarım asır. otuz altı yıldır da Kalamış gibi bir yerde dükkanım var. Sabahleyin ilk bu dükkanı ben açarım, en son bu dükkanı ben kapatırım. Kimse benden önce gelmez, kimse benden sonra gitmez. Yemin ediyorum sabah ben gelirken asansörde ayakkabımı giymişe geç kaldım diye. Bu işe olan saygıdır. O zaman tamam, bir şeye ihtiyacım yok diyeyim. Gidip Bodrum'da da evim var. Gidip orada ne zaman öleceğim onu hesaplayayım. Hiçbir şeyin yokmuş gibi gelip çalışacağız. Başka türlü olmuyor. yirmi yaşındayım işte evleneceğim, askere gideceğim, çocuğum olacak, torunum olacak, şöyle para kazanacağım, ev alacağım, araba alacağım. O hayallerle geleceksin ya. Ben öyle yapıyorum onu. Yoksa başka türlü olamazsın yani, mutsuz olursun. Ben de diyorum ki bana bir şey sormayın. Ben hayallerimin ötesine geçmiş bir adamım ya. Ne, ne hayali ya? Ben hayal meyal kalmadı. Ben hayallerin üstesi, ta çok ötesine geçmiş bir adamım. Dükkana bazen gidip parkta oturuyorum. Genelde görüyorsun videoda. Parkta dükkanı izliyorum. Lan aferin buraya sen mi yaptın diyorum. Eskiden ben böyle yerde işçi olarak çalışıyorum. Şimdi buranın sahibiyim diyorum. Aferin kendime böyle gurur duyuyorum. Kendimi öpüyorum. Onun için e, insanın yaptığı kendi başarısı kadar güzel bir şey yok. Bugün babandan aldığın parayı yemek başka, kendi kazanıp yediğin başka oluyor değil mi? Kaç tane dükkanım var. En sevdiğim şey benim emekli maaşı. Emekli maaşına bayılıyorum. Niye? Çünkü çocuğundan bir kere bir istersin verir, kızından istersin, ondan istersin. Üç, beş ve dördüncüsüne belli ki ya baba daha geçen ay verdik ama A T M sormuyor, pat veriyor. Her kartı götürüne veriyor. Emekli maaşı çok güzel çalışın. Hiç sormuyor çünkü hesap da sormuyor. Bir de ben özgür ruhlu bir adamım. Ben zaten bir şey sorduğum psikolojim bozuluyor. Ben şimdi e, ilk işte dükkanı açtım Adana'da doksan ikide falan. Sonra Ankara'ya geldim otobüsle. Sonra acil Adana'ya gitmem lazımdı. Dedi ki uçakla geldi. Tamam da uçağa ben nerede bineceğim bilmiyorum ki. Neyse Kızılay'daydım. Orada bir taksiciye dedim ki ya, baba dedim ben e, Adana'ya gideceğim. Bu uçak nereden kalkıyor? Dedi ki işte Türk Hava Yolları bilet aldım. Sen biliyor musun? Haydi gel bebeğe gidelim dedim. Gittik Kızılay'da bir Türk Hava Yolları ofisine. Dedim taksici de bekliyor orada. Dedim abla Adana'ya gideceğim, bana bir bilet verir misin dedim. Baktı böyle açtı. Dedi ki efendim dedi e, ekonomide yer yok dedi. Business class'la first class var dedi. Abla o ne dedim, uçağın içi mi o da dedim. Dedi ki uçağın içi ama biraz pahalı. Tamam koruyu para bende sıkıntı yok dedim. Para veririz dedi. Neyse aldık. Uçak nerede dedim. Dedi ki Havaş'a bineceksin dedi ki Havaş ne oğlum dedim. Sen bilmiyor musun dedim havalimanı. Ben dedim tamam biraz uzak dedi Ankara. Ona, olsun sıkıntı yok dedim. Gittik taksiyle beni götürdü oraya. Sonra ben havalimanına vardı dedi ki tamam burası dedim. Hani dedim uçak nerede? Abi dedi biz Dedi bir ilan dedi ya. Şu iyice git sor dedi içeriye. Sonra gittim, dedim ki Adana'ya giden var mı? Ben ilk defa uçağa bineceğim ya. Bir adam dedi ki ben de gidiyorum dedi. Baktım dedim abi şimdi benim bileti bir boku var ama ne olduğunu bilmiyorum. Ben dedi bunu bir sorayım. Gittim oraya, dedi ki efendim şimdi orası dedi. Kırmızı bir halı vardı böyle özel bir yer. Gittim oraya. Dedim abla şuna bir mühür vur da gideceğim, bu herhalde bir şey var mı ne oldu bilmiyorum. Dedi ki efendim cam kenarı koridor nereye istersin? Ya dedim ver şunu, bir adam beni bekliyor dedim. Bak adam giderse beni bir sefer. Neyse adama dedim tamam aldık. Sonra indik, dedik Adana'ya gidecek, üç nolu kapıya insin. Abi üç nolu kapı bir açıldı, yeşil bir otobüs dedim. Bu ne lan dedim, o kadar para verdik bu yeşil otobüsle mi gideceğiz dedim. Dedi ki yok bu otobüs uçağa kadar götürecek. O bileti var ya, uçak biletini altı ay cebimde sakladım arkadaşlar, dedim bana uçağa bindim ben. Bak gençlere de diyorum ki de bak ne iş yaparsan yap. Ne iş yapıyor severek yapacaksın. Sevmediğin hiçbir işi yapmayın diyorum. Sakın diyorum. Bir de bir insanda ego ile kibir olmadığı sürece dünyada başaramayacağı hiçbir şey yok. Her şeyi yaparsın. Yeter ki ego ile kibir olmasın. E, artist, artistlik yapma, şımarma, işini yap. Ben aynı şeye benzetirim kendimi. Bir meyve ağacı çok meyve verir ya, dalları böyle eğilir. Sen yükseldikçe eğilmesini öğreneceksin o zaman. Sen kendine saygı yaptın. Sen ne kadar mütevazı olursan o kadar saygı görürsün. Yani senin para varsa bana ne ya? Avradından çocuğun sevinsin lan, senin para varsa bana ne? Yani zenginsen zengin. Para kime? Avradından çocuğun sevinsin bana ne? Abi işte ben biraz mütevazi olurum demeyle olmuyor. Senin ki, mayasıyla alakalı bir şey. Mesela sen beni ne yaparsan yap. Ben hiç ben gidip şeyde yurt dışına falan giderken yemin ediyorum sana özel yerde biniyorum. Business mi ne orada biniyorum. Kuyruğa giriyorum ben oradan giden uçak otobüs zaten bekliyor. E zaten aynı uçakla gideceğim. Ben niye orada adama hava atayım en önüne geçeyim? Normal kuyruğa da giriyorum, yukarı gideceğim yine ayrı ona biniyor. Adam gidiyor benimki business diyor, buradan geçeceğim. E buradan geçsen ne olur yani? Sanki uçak seni özel mi götürecek? Aynı uçağa biniyoruz zaten. Hayır normalde de orayı bilmesen de bak bizim Türk milleti böyledir. Yemin ediyorum sana ekonomiye binsen diyecek ki bak kaç tane şirketi var, parayı kıymamış ekonomide uçuyor. Özele binsen diyecek bize hava atıyor. Yani her şekilde küfür yiyorsun zaten. <laughs> Yok abi yok, öyle şey mi olur ya? Öyle hiç alakası yok. Bundan kaç sene önce bir tane, beş sene önce altı sene önce abla kalktı araba verdi. Vali arabasını gittim arabasını getirdim. Çıkarttım yirmi lira bahşiş verdi. Ben de aldım cebime koydum. Yanındaki kadın demiş ki ya sen Bedri Usta'ya bahşiş. Yani Bedri Usta'nın ne işi var? Vallahi oydu demiş. on beş gün sonra geldi. Ya dedi kusura bakma dedi geçen böyle bir abla bir daha versene dedim. Ya ne olur yani. Sen bir emekçi arabasını getirme, emekçinin karşısını ver. Bedri Usta git ofiste otur o zaman öyle havalı civalı sana öyle olmaz işte. Burada her dakika bir anı var. Bir de kırk yedi senede anı biter mi lan? Adam on sekiz askerlik yapıyor. Yani yirmi gün askerlik yapıyor. iki sene anlatıyor. Dünyada malın olabilir, mülkün olabilir, paran olabilir ama kimseyle paylaşmadıktan sonra şerefsizim dünyanın en fakir adamı sensin. Bak bu kadar net söylüyorum. İstediğin kadar paran olabilir, istediğin kadar malın olabilir, istediğin kadar zengin olabilirsin.
Sen onu dağıtmadıktan sonra, paylaşmadıktan sonra adam bile değilse zaten Allah da onu hepsini zamanla senden geri alır.